Alkışlarla. Çocuk Oyunları ve Kukla Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz.
Sayın misafirler, Sayın Kültür ve Turizm Bakanlığı Daire Başkanımız Sanem Arıkan Hanımefendi ve bütün ekibine ve bütün misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz. Bu tarz etkinliklerde bu salonun bu şekilde dolu olması bizleri çok mutlu ediyor. Öncelikle ben Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bu jestlerinden dolayı, hemen hemen bütün belediyelere zaten sağ olsunlar bu tarz hizmetleri sağlıyorlar. Bizleri de tercih ettikleri için onları ağırlamaktan şeref duyuyoruz. Ben sizin çok fazla vaktinizi almayacağım. Bütün ekibe hoş geldiniz diyor. Size iyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Diye bir arkadaşım olsa, o da buraya gelse, sizi bir güzel güldürse, bir güzel eğlendirse. Şu Hacivat da bizim oğlanın kokmuş çorabını yese. Karagözümün eli temiz, yüzü temiz, muhabbeti tatlı. Hoş geldin ıspanak suratlı.
Gözüm kara, kalmadı yara, oldum rengarenk. Bazen her şey sararıp solar, biz hep rengarenk. Gözüm kara, kalmadı yara, oldum rengarenk.
Diyoruz. Hem Tavşanlı Belediyesi'ne hem de Sanem Hanım'a teşekkür ediyoruz.